الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، Aziz ve muhterem Müslümanlar, El-Maun suresini bitirdikten sonra bugün inşallah El-Kevser suresini alacağız. Bu sure hakkında nerede inmiştir diye hilaf var. İbn Abbas radıyallahu anhu Mekke'de indiğini söylerken, Mücahid radıyallahu anhu Medine'de indiğini söylemiştir. Ve bu sure üç ayetten oluşmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Yani ey Habibim, ey Resulüm, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. Peki Kevser nedir değerli, değerli Müslümanlar? İmam Buhari radıyallahu anhu Enes'ten rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Beynema ana esiru fil cenneh İza ana binehrin hâffetâhu kubâbud durril mucevvef. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Miraç gecesinde cennete girdiğinde, cennete yürürken bir nehir görmüş. Kenarları yakuttan oluşmuştur. Öyle süslenmiştir. Kultu mâ hâzâ ya Cibril? Cebrail'e dedim ki bu nedir ey Cibril? Kâle hâzel kevser ellezî a'tâke rabbuke. Bu Rabbin sana vermiş olduğu Kevser nehridir. فَاِذَا طِيبُهُ اَوْ طِينُهُ مِسْكٌ اَذْفَرٌ. Onun kokusu harika misk kokusudur.
Kevser Nehri cennetin en büyük, en muhteşem, en muazzam nehridir. Allahu Teala bu nehri Peygamber Efendimiz'e has kılmıştır. Ve kâlet Aişe radıyallahu anha ve kad suilet an kavlihi Teala İnna a'taynâkel kevser. Ayşe validemiz radıyallahu anhaya bu ayeti sorduklarında şöyle bir cevap vermiştir. Huve nehrun u'tiyehu nebiyyukum. Bu bir nehirdir. Peygamberinize verilmiştir. Şati'ahu aleyhi durrun mucevvef. Onun sahili kenarları mücevherlerle donanmıştır. Aniyetuhu ke'adedin nucum. Onun içmek için içinde bulunan taslar yıldızların sayısı kadardır. Bu da cennete girmeden önce bir havuz var. Her peygamberin ayrı ayrı bir havuzu var. Ve her ümmet sadece kendi peygamberin ümmetine ait havuzundan içer. İsa Aleyhisselam'ın ümmeti onun havuzundan içer. Musa Aleyhisselam'ın ümmeti Musa Aleyhisselam'ın havuzundan içerler. İbrahim Peygamber'in ümmeti onun havuzundan içerler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti de onun havuzundan içerler. Ve bu havuza sadece Peygamber Efendimizin havuzuna cennetteki o Kevser nehrinden su akar. Tabi buna iman etmek de farzdır. Havuza iman etmek farzdır. Müslümanlar cennete girmeden önce o havuzdan içerler. Hadiste varid olduğu gibi suyu kardan soğuk, sütten beyaz, tadı baldan tatlı. Ee, içindeki az önce söylediğimiz gibi taslar gök yıldız, gök yıldızları kadardır. Her kim o havuzdan içerse bir daha susamaz. Bir daha susamaz derken yani cennette içme yoktur anlamında gelmez. Ama cennetteki içmeler susuzluktan değil, ihtiyaç olduğu için değil, sadece keyif için, lezzet almak için içme var cennette. Müslümanlar cennete girmeden önce o havuzdan içerler ve bunlar da iki kısımdır. Bir kısım keyif için içerler. O da hesabı rahat bir şekilde geçen kişilerdir. Takvalı kullar, salih kullar, evliyalar, şehitler vesaire. Ve bazı kişiler Hesap sahasında güneşten, kalabalıktan etkilendikleri için, susuz kaldıkları için, susadıkları için o havuzdan susuzluğunu gidermek için içerler. Birinci kısım keyif için içerler, ikinci kısım susuzluğu gidermek için içerler. İmam Buhari ve İmam Malik'in rivayet etmiş oldukları bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mealen şöyle buyurmuştur. Havuzun başında ben duracağım. Oradayken sizden bazı kişileri cehenneme düşerken ben de diyorum ki ey Rabbim, bunlar benim sahabelerimdir. Melekler ona derler ki senden sonra ne yaptıklarını bilmezsin. İmam Malik'in rivayetinde bir ekleme var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam فَأَقُولُ فَسُحْقًا فَسُحْقًا فَسُحْقًا. Yani yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun derim. Bu hadisten iki mesele alınır değerli Müslüman kardeşlerim. Birincisi, kesinlikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gaybi bilmez diye anlaşılıyor. Çünkü Peygamber Efendimiz soruyor, bunlar benim sahabelerim, niye cehenneme düştüler veya düşüyorlar? Melekler derler ki senden sonra ne yaptıklarını bilmiyorsun çünkü. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gaybi bilmez. Çünkü bazı sapıklar haşa derler ki Allah ne biliyorsa hepsini Peygamber Efendimiz'e aktarmıştır. Haşa böyle olsaydı bu hadiste geçen senden sonra ne yaptıklarını bilmiyorsun, buna ters düşmez mi? Tabii ki düşer. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerde Allah'tan başka gaybi bilemez diye geçmektedir. Bize bildirmektedir. O zaman nasıl öyle bir şey derler? Haşa Allah ne biliyorsa Peygamber Efendimiz'e bildirmiştir. Yani onlara göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah ile ilim sıfatında ortak veya benzetme olmuş olurlar. Bu da apaçık bir şirktir. İkinci mesele ise işte diyor ki وَفِي الْحَدِيثِ فَائِدَةٌ وَهِيَ أَنَّ الْمُحَدِّثِينَ وَإِنْ قَالُوا بِعَدَالَةِ الصَّحَابَةِ فَمُرَادُهُمْ أَنَّهُمْ عُدُولُ الرِّوَايَةِ لِأَنَّ الْوَاحِدَ مِنْهُمْ لَا يَكْذِبُ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Şimdi burada Hadis alimleri, muhaddisler, hadis hafızları bir hadis naklederken bir sahabeden derler ki bu sahabi veya sahabeler adildir, adaletlidir, güvenilirdir. Bazı kişiler bu sözden yanlış bir şey anladılar. Zannettiler ki bütün sahabeler evliyadır. Hayır. Bütün sahabeler rivayet konusunda adildir, güvenilir kişilerdir. Çünkü hiçbiri Peygamber Efendimiz'e yalan söylemez. Sahabelerden içki içen oldu, zine yapan oldu, harama düşen oldu ama hiçbir sahabe Peygamber Efendimiz'in adına yalan söylemiş değildir. Bu yönden hadis hafızları derler ki sahabeler adildir veya güvenilir kişilerdir. Bu yönden yani hadisi aktarma, hadisi rivayet etme konusunda asla yalan söylemezler. Bu yönden güvenilir kişilerdir. Ama genel olarak anlamında değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında içki içen bir sahabeyi cezalandırdı. Tekrar içti, tekrar cezalandırdı, tekrar içti, tekrar cezalandırdı. Bu sahabe değil midir? İmam Buhari'nin rivayetinde birkaç rivayette bir tane değil, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi bir sahabe hakkında bu cehennemliktir demiş. Hem de ona hizmet eden bir sahabe. Başka bir hadiste yine bir sahabenin cebinde altın, iki tane altın dinar bulmuştur vefat ettiğinde. Savaşta da şehit, savaşta da vefat etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun hakkında ki yeteni min nar demiş. Bunlar ahirette ateş olacaktır. Yani azap görecektir bu sahabe. Bu birinci sahabenin adı Kirkira. Bu sahabedir. Bazı kişiler yok sahabe değildir diyorlar. Peygamber Efendimiz'e hizmet eden bir kimse sahabe olmayacak mıdır? İmam İbn Hacer el-Asqalani El-İsabe fi Temyiz-i Sahabe adlı kitabında diyor ki Kirkira lehu suhbe ve lakin lem yervil hadis. Yani Kirkira sahabedir ama hadisi nakletmemiştir. Sadece fark bu. Ve bu şekilde birçok hadis var. Zina yapan sahabe olduğunu, içki içen sahabe olduğunu, Müslüman kardeşine söven sahabe olduğunu, kavga eden sahabe olduğunu rivayetler sabittir. وَلَيْسَ الْمَعْنَى أَنَّهُمْ كُلُّهُمْ أَتْقِيَاء صَالِحُونَ إِذْ لَمْ يَقُلْ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ لَا يَقَعُ أَحَدٌ مِنْ أَصْحَابِي فِي ذَنْبٍ وَلَا يُعَذَّبُ أَحَدٌ مِنْهُمْ فِي قَبْرِهِ. Yani kesinlikle bütün sahabeler her biri, her teki takvalı kuldur, evliya, evliyadır diye anlamında değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle Hiçbir sahabe hakkında, hiçbir hadiste benim sahabelerim hepsi topyekun azap görmeyecekler, kurtulacaklar diye, kabrinde azap görmezler diye, ahirette azap görmezler diye bir rivayet yoktur. Bel câe fil hadisi hilâfu hâzâ. Yani bunun zıttı gelmiştir hadislerde. Fakat ravel Bukhari ve gayruhu ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kâle fî khâdimin lehu kâne mevkûlen ileyhi thaqalun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ey metâ'ihi ey metâ'uhu sallallahu aleyhi ve sellem fi bazı gazavatihi innehu finnâr. Az önce anlattığım gibi sahih hadiste İmam Buhari'nin rivayetinde Kirkira Peygamber Efendimiz'e hizmet ederdi. Peygamber Efendimiz'in eşyanını taşıyan görevliydi savaşlarda. Bir savaşında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun hakkında demiş ki bu cehennemliktir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimsenin hakkında bu cennetliktir veya cehennemliktir dediyse bu kesin böyledir. Birincisi cennete girecek kesin, ikincisi cehenneme girecek de kesindir. وَكَانَ قَدْ غَلَّ شَمْلَةً وَهِيَ كِسَاءٌ صَغِيرٌ يُؤْتَزَرُ بِهِ أَخَذَهَا مِنَ الْغَنِيمَةِ ثُمَّ أَصَابَهُ سَهْمٌ فَقَتَلَهُ. Bu Kirkira ganimetten bir şey çaldı. Bir elbise, kıyafet gibi bir şey çaldı. Daha Peygamber Efendimiz paylaşmadan önce. Buna adı gulul. Ganimetten haksızca bir şey almaktır. Bu da aldıktan sonra ona ok geldi, onu öldürdü. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. Öyleyse sen Rabbına kulluk et, ibadet et ve kurban kes. فَصَلِّ لِرَبِّكَ ey salati, salatel id. Yani bayram namazını kıl. O da kurban bayramla alakalı olduğunu söyleyen bazı müfessirler olmuştur. وَانْحَرْ ey izbah yevmen nahri zebâih. Yani bayram gününde kurbanını kes. Tabi bu ayetler hakkında hilaf var. Burada bu rivayette bayram namazını kıl, bir rivayette teheccüd namazını kıl, bir rivayette kurbanını, kurban bayramında kurbanını kes. Başka rivayette kurban bayramı değil, başka günde Allah şükretme niyetiyle kurban kes. Değişik rivayetler vardır. Ama bu ayetten kurban kesme olayını anlarız. Çünkü bazı kişiler diyorlar ki bizim dinimizde kurban bayramında kurban kesme diye bir şey yok. Nasıl saçmalıyorlar bunlar? Ne cahillik bu? İnne şâni'eke huvel ebter. Asıl sonu kesik olan şüphesiz sana hinç besleyendir. Şimdi bu sure ne için inmiştir? İbrahim, Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiğinde müşriklerden biri Peygamber Efendimiz'e laf attı. Demiş ki Muhammed'in soyu kesiktir. Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözden çok rahatsız oldu.
Bunun üzerine Allahu Teala bu sureyi indirmiştir. Teselli etme amacıyla, yani Peygamber Efendimiz'i rahatlatma amacıyla Allahu Teala sana Kevser Nehri vermiştir. Yani büyük nimet vermiştir sana. Asıl senin o düşmanın İmam Buhari, kâlel Buhari ve kâle İbn Abbas, şâni'uke aduvuke vel ebterul munqati'u an kulli hayr. Yani senin hakkında suyu kesiktir diyen o müşrik, o hayırdan kesiktir. Yani o kimse müşriktir, kafirdir, sevabı yok, hayırı yok, ahirette cehennemde olacaktır. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bir sonraki sohbetimizde inşallah El-Kafirun suresini açıklayacağım.